Girişimcilik ekosisteminin paydaşları Dijital Açı programıyla ekranlara geliyor.
Üzerine basa basa söylüyoruz. İnsanoğlu e, bilmediğinden korkar ve bildiği tarafa hep gücünü aktarmaya çalışır. Onun için de yani bu konu çok önemli. Mesela biraz önce söylediğiniz bir kelime belki ama dünyayı değiştiren kelime artık pazarlama.
Evet.
Ee, birisi girişimci olacaksa lütfen hemen pazarlama öğrensin.
Doğru.
Yani bununla ilgili veya çok ciddi bir ekibinde rol tanımlasın, mutlaka istihdam etsin. Ee, ama girişimcilerin pazarlama bilmesi gerekiyor.
Tek tuşla, e, operasyonsuz, kağıtlardan uzak bir şekilde işlemlerini yapıp alışverişlerini e, tamamlamasına aracılık ediyoruz. Bir mobil uygulama ve platformuz.
İnteraktif ve oyunlaştırılmış yüzlerce egzersizle kullanıcıların hem fiziksel hem de zihinsel gelişimlerini destekliyor. Aynı zamanda performansa dair istatistikler sunuyor ve bunu kendine özel donanım ve entegre çalışan mobil uygulamasıyla yapıyor.
Sunduğumuz sadece şu aslında. Yani biz ürünle ilgilenmiyoruz. Biz işte Cashbet gibi, e, Finso gibi yani girişimlerin gel doğru ölçüye ulaşmalarını sağlamak istiyoruz. Ve onu, onlara sunduğumuz bu hizmet içerisinde yatırımcı eşleştirmeleri, satış tarafındaki destekler, eğitimler, mentörler, el, mentörlükler elbette var ama aynı zamanda onlara bir özel ne ihtiyacı varsa biraz daha özelleşmiş hizmetler sunarak, özel faaliyetlere sunarak e, onların bir sonraki aşamaya gitmesi, gitmelerini sağlıyoruz. Yani ticarileşip işte cüzi oranlarda bir gelir elde etmeleri veya belli oranlarda gelir elde etmeleri değil, doğru oranlarda gelir elde etmeleri, doğru oranlarda müşteri.
Doğru ölçeklendirmeyi, evet.
Bizde tek olay o. Yani iyi veya kötü diye bir şey yok. Doğru veya yanlış diye bir şey var.
Bir girişime yatırım yapmadan e, emekli olmamalı. Yani herkesin böyle bir misyonu olmalı. Ben bunu düşünüyorum. Çünkü dediğiniz ekosistem ancak böyle oluşur.
Doğru.
Sadece para kazanmak değil, para yatırmak değil, onu hissetmek, o genç arkadaşa tecrübesiyle, e, bugüne kadarki o başarı hikayesiyle katkıda bulunmak bence çok kıymetli.
Doğru.
Yapacağımız en önemli şey budur.